Türkiye'nin en büyük köyü Bingöl Çavuşlar Köyü'nün güzel mezrasında yıllardır içme suyu ve yol sorunu olduğunu ifade ettiler. Mazi TV olarak köye gidip köy sakinlerinin sorunlarını dinledik.
12 ay 20.
Evet, bugün Genç Mazi olarak Türkiye'nin en büyük köyü Çavuşlar Köyü'nün güzel mezrasına geldik. Vatandaşlar bize ulaştılar, köy sakinleri. Burada su sorununun olduğunu, yol sorununun olduğunu bize söylediler. Biz de bunu yerinde Mazi TV olarak görelim dedik ve geldik. Biraz sonra görüntülerde göreceksiniz sorunların ne olduğunu. Buradan yetkililerimize ileteceğiz bu sorunları.
Buradan da servis bizim öğrencileri ana caddede bırakıyor. 1 kilometre yürüyerek karın içinde geliyorlar buraya. Yolumuz yok, suyumuz yok. Su bak gördüğünüz şekilde.
İçme suyunuz şuradan sağlıyorsunuz.
Aynen. Bu erkten sızan su, sızma suyu göl yapmışız. Bu gölden de dinamoyla çekip eve ihtiyacımızı görüyoruz.
Evet. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Türkiye'nin en büyük köyü Bingöl Çavuşlar Köyü'nün güzel mezrasındayız. Yıl 2025 olmasına rağmen görüyorsunuz içme suyunu nereden sağladığını ve köy sakinleri yetkililerden talepte bulundunuz mu bugüne kadar?
Bulundum ben, 10 yıldır hiç gece gündüz demeden mücadele ediyorum. Peşine gittim geldim ve bu sene suyu ihalesini çıkarttım. İhaleyi çıkarttıklarına rağmen müteahhite verildi. Müteahhit malzemesini getirdi, döktü, araçlarını getirdi, kazıya başlayacaktı. Vatandaşın biri, bir iki kişi geçmiş var ya, demiş ki biz bu sudan vermek istemiyoruz. Kuyu suyu, devletin kuyu suyu su. Ve vali onların dediğine rağmen benim suyumu, ihalemi iptal etti. Ve ben de 60 nüfus olarak burada mağduruz. Yani yedi hane burada yaşıyoruz.
Peki şu aşağı taraflarda da haneleri gördüm. Oralarda da içme suyu sıkıntısı var mı?
Var. Var, onlarda da var.
Onlar da böyle derelerden mi?
Aynen, derelerde kendi imkanlarıyla su temin ediyorlar.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Büyüklerimden, Cumhurbaşkanından, Cumhurbaşkanı yardımcısından, validen, bütün yetkililerde ricada bulunuyorum. Bu şekilde eğer bizim yaşantımızı kabul ediyorsa, kendileri bu şekilde yaşıyorsa bizi de bu şekilde yaşatsınlar. Ricamız bu sorunumuzu bir an önce çözsünler.
Tabii yani fazla eklemek istediğim pek fazla bir şey yok. Aynı şekilde ben de yani durum zaten ortadadır. Herkes görüyor. Bu sizin vesilenizle. Yani bu kuyu suyu ne kadar ihtiyaç gideriyor? Yarın öbür gün bir Don falan olduysa bu zaten yani buradan ta tepeye kadar kazmamıza bahçe var, şey var, kazmamıza şey olmuyor. Yani yeterli değil daha doğrusu. Yani donuyorsa biz tamamen susuz kalacağız.
Bu su şimdi içilmiyor mu?
Bizim daha önce mesela bir normal bir kaynak suyu az bir şey vardı. Kaç senedir zaten kuraklık, o da kesildi. Bununla idare ediyoruz yani artık görüyorsunuz. Pek fazla bir şey söylediğimizde
Bunu sadece ihtiyaç için kullanıyorsunuz, doğru mu?
Aynen.
İçme suyunu...
İçme suyu da komşulardan tabii bir kilometre değil de 500-600 metre.
El arabayla, daha doğrusu el arabayla ben su taşıyorum içmek için.
El arabayla.
Bunu da banyo, affedersin, lavabo için kullanıyoruz. Sıkıntımız çok büyük. Hem yol hem de su sorunumuz çoktur. Demin abim dediğin gibi bu su bizim hakkımızdı. Bu sondaj vurduğumuz yer. Proje benim projemdi. Şu ileride 3-4 kilometre ileride bir sondaj daha vurdular. Orada arsenik çıktı. Ve bu su benim hakkımken başkalarına verdiler. Bu sıkıntıyı ben niye yaşıyorum? Ben de bu Türkiye'nin vatandaşıyım. Yolum yok. Ondan sonra su sıkıntım var. Vallahi bu şekilde devam ederse ben burada göçüp giderim. Ben açık ve net söylüyorum. Büyüklerine de rica ediyorum. Yani biz de vatandaşız. Yani Bingöl'ün en büyük, Türkiye'nin en büyük köyü diyoruz ama utanıyorum vallahi. Ben çok utanıyorum. Şu anda ağlamak geliyor ama bu sıkıntısı niye yaşıyorum ben? Ben bugüne kadar hep abim gidiyordu, öncelik yapıyordu. Ben hiç gitmedim. Ben dışarıda çalışıyorum ama burada sıkıntı çok. Mecbur çalışacağım. Şu anda dediniz ya, kalabalık niye yok? Herkes rızkı peşindedir. Ben de kim dinliyorsa Cumhurbaşkanı'ndan, Cumhurbaşkanı yardımcısından, valide kim olursa olsun ben ricada bulunuyorum. Ben de bu Türkiye'nin vatandaşıyım. Ricam benim suyumu versin. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Teşekkür ederim.
Peki, biz size teşekkür ediyoruz. İnşallah yetkililer bir an önce soruna el atarlar ve çözerler.
İnşallah. İnşallah.
Temennimiz odur.
Ricamız odur.
Burası 6-7 hane var. Doğru mu sizin söyleminize?
Yani.
Aşağıda da en az bir 10-15 hane var. Aynen. Onlar da aynı şekilde.
Şu su sıkıntısından dolayı şunu da ekleyeyim. Biz altı erkek kardeşiz. Şu anda iki kişi buradayız. Diğerleri su sıkıntısından dolayı herkes burada gitti. Herkes katlanamıyor. Bir ay sonra veya 1,5 ay sonra bu göl donacak. Donacak abi. Emin ol ki kim geliyorsa gelsin bu donacak.
Üstü örtecek bir şeyim yok.
Zaten Erxin suyu kesildi mi bu da kesiliyor.
Her büyüklerimden rica ediyorum. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Peki, biz teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dinleyiciler, Türkiye'nin en büyük köyü Çavuşlar Köyü'nün güzel mezrasına geldik. Burada yaşayan vatandaşların su sorunu ve yol sorunu olduğunu dile getiriyorlar. Yetkililerden bu sorunun bir an önce giderilmesi istiyor. 6-7 hane burada var. Bir 10-15 hane de karşı tarafta var. Onların da aynı sorunu olduğunu, bu tarafın ekstradan da yol sorunu olduğunu, yolun görüntüsünü de çektik. Zaten izleyeceksiniz. Köy sakinleri bu yüzden göç almadığını, göç verdiğini ve burada yaşayan vatandaşlar buraları terk etmek zorunda kaldığını söylüyorlar. Şimdilik diyeceklerimiz bunlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah yetkililerimiz bir an önce bu sorunlara çare bulurlar.